Şimdi arabanın biraz içine bakalım. Dışını çektik. Şöyle. Koltuklar gayet güzel. Burada gördüğünüz gibi burada baldır desteği falan var. Buradan hemen bunu ayarlayabiliyorsunuz. Evet, gayet güzel bir konsol sizi karşılıyor. Koltukları gayet iyi. Yanal destekleri falan da var. Hoşuma gitti. Şimdi şunu merak ediyorum. Koltuk gerideyken araç çalışmadığında arkada diz mesafesine kadar hemen ona bakalım. Bakın 1.74 boyum var. Şuraya bindiğim zaman şöyle indiğim zaman dizlerim tam oluyor. Kafam da tavana değmiyor. Yani şu şekilde ancak bu kadar olabiliyor. Hani çok çok rahat denemez ama çok da sıkışık denemez. Tabii ki bu şoför koltuğa geçtiği zaman, arabayı çalıştırdığı zaman bu biraz öne gidecek. Ama iyi ya, fena değil. Benim hoşuma gitti. Koltukların hissiyatı falan gayet güzel. Bagaja bakalım mı? Özel eşyalar var mıdır? <laughs> Ya arkadaşlar inanın ilk baş ben bunun bagaj şeyini bulamadım. Mesela Clio'larda şurada falan oluyor böyle garip yerlerde. Bunun böyle armasındaymış.
Bunu da öğrendik. Bagaj iki kademeden oluşuyor. Zaten Burak abi bahsetti. Çok büyük bir şey yok. Bagajı yok. Burada da biraz dağınık. Kusura bakmayın, çok toplamadık. İki kademe böyle açtığınız zaman altta da bir kademe daha var. Ben genelde bu tarz araçlarda şunu iptal edip bagajı daha derin kullanmayı tercih ediyorum. Ha, yeter mi? Yeter. Zaten bu aracı kullanacak olanlar bunu göze alacaklar. Sedan araba almıyorsa buna katlanmak zorunda. Şimdi artık deneme sürüşüne geçebiliriz. Arkadaşlar merhaba. Bugün yine Opel Astra ile karşınızdayız. Burak abiden rica ettim. Arabayı bir çekelim edelim. Arabayı değiştirme gibi bir kararı var. Değiştirmeden önce abi dedim, araba zaten zor buluyoruz. <laughs> Bir videosunu çekelim şöyle. Ufaktan hem de bir dolaşmış oluruz, bir muhabbet etmiş oluruz dedik. Abi ne var ne yok, nasıl keyifler?
İyiyiz valla, ne olsun, iş güç. Sen nasılsın?
İyidir vallahi, yaramazlık yok işte, böyle fırsat buldukça kanala içerik yaratmaya çalışıyorum.
Ah, motoru çekecektik, motor gitti.
Ya biz zaten farkında mısın? Neyi çekmeye karar versek o gidiyor.
Aynen.
Hani en son sana da dedim abi dedim bir Astra'yı çeksek mi filan. Sen de dedin ya, ya bu da gidecek gibi. Hani bir an önce çekelim. <laughs> Böyle spontan oldu çok böyle.
Aynen. Sonra yenisini gene çekeriz.
Evet yani Burak abi bu arada sürekli böyle araç, motor, karavan, yani o da bizim camiadan değişik değişik araçlar kullanmayı seviyor. Bunu da zaten sıfır aldı. Araç kaç binde? 13 binde değil mi abi?
Araç 13.169'dayım şu anda.
Aynen. Hatta yeni, daha kilometre dolmadan yıldan dolayı bakımı yapıldı aracın.
Ha, dün bakımını yaptırdık.
Abi bakım fiyatı ne kadar tuttu?
9500 lira falan civarı.
Evet. Arkadaşlar
Biraz biraz indirim yapıyorlar böyle biraz zorlayınca 9000 liraya, tam 9000 lira verdim yani.
9000 lira. Aynen. Yani işte abi ben kanalda bahsettim ya sana da, özellikle bunlara ağırlık vermek istiyorum. Hani aracı tamam dışarıda gittiğin zaman sıfır alırken bütün arabalar showroom'da güzel.
Aynen.
Ancak bu arabanın işte ne bileyim yol tutuşu, yakıt performansı, bakım maliyeti, kullandığın zamanlarda sana herhangi bir sorun açıyor mu? Mesela benim şirket arabasında C3 Aircross'ta biliyorsun. Araba aynı motora sahip.
Hı hı.
1.2 130 beygir. Arabanın bujiler yüzünden motor gitti.
Ha,
Rektifiye yapıldı filan, bir 250-300 bin lira gibi bir para harcandı. Şimdi bunlarda kayış 3 silindir. Yağlı sistem olduğu için 40 bin kilometre civarından sonra kayışın problem çıkarma ihtimali çok fazla.
3 silindir aynen.
Şimdi senin araban 13 binde olduğu için sen tabii böyle şeylere maruz kalmadın.
Hı.
<laughs> Yani kalmadan da muhtemelen satacaksın.
Vallahi yani çok olacak diye de bir şey yok bence ya.
Tabii.
Çevremde bu motoru kullanan çok var. Mesela kardeşim 3008 vardı aynı motor.
Hı hı.
Yaklaşık 60-70 binde sattı.
Hiç sorun yaşamadım 60-70 binde.
Hiç sorun yaşamadı. Evet.
Süper.
Şimdi babamda şu anda Grandland var. Aynı motor.
Hı hı.
Yine böyle 130 beygir 1.2 motor, 8 ileri.
Hı hı. Hı hı.
Şimdilik o daha yeni gerçi. Yani onda bir şey yaşamadık. İşte kardeşim 408 aldı. O da ilk bakımı yaptırdı yeni.
Onda da şu an için bir problem gözükmüyor. Yani ben çok duymadım aslında. Senin dışında pek duymadım bu motorda problem.
Yani ben de işin aslı çok fazla kişiden böyle sıkıntıları duymadım. Sadece işte 3 silindirin hani sorun çıkarabildiğinle ilgili bir iki yani servisten de duyduğum şeyler bunlar.
Evet. Yani ama çok yaygın. Şu anda piyasada gördüğümüz neredeyse PSA grup oluyor. Bütün Opel, Citroen, Peugeot, yani hepsinde aynı motor var.
Evet. Aynı motor, aynı motor.
Hani şeyde değil, SUV'unda da aynı motor var, arabasında da aynı motor var.
Evet.
Yani bilmiyorum ki. Bakım şeyleri de aynı bak. Yeri gelmişken onu söyleyeyim. Kardeşim yeni bakım yaptırdı. O 8500 vermiş 408'e.
Hı hı.
Babama da yeni yaptır dedik. Ona da 9500 vermiştik.
Yani hemen hemen 500 aşağı 500 yukarı.
Yani ha aynen 9000 civarı falan sürüyor. Firmalar muhtemelen bakımdan para <laughs> kazanıyorlar yani.
Evet.
<laughs> Aslında 9000 liralık bir şey yok ortada ama yaptıkları standart şeyler.
Peki mesela sen mesela bu aracı seçerken C segmentinde mesela neden Peugeot'un 308'ini seçmedin veya Golf seçmedin de bunu seçtin?
Aynen. Şimdi o biraz da zevk tabii. Dışarıdan ve iç şeyi hoşuma gitmişti. Aslında çok enteresan bizim şey hikaye. Ben Mokka bakayım diye gittim.
Hı hı.
Ya orta sınıf bir araba bakıyordum. Mokka bakayım diye gittim Opel'e. Ondan sonra Mokka'ya baktım. Mokka'nın iç şeyini beğenmedim. Yani şu ben şurayı düz seviyorum. Şu orta konsolu vites yerine falan böyle biraz daha böyle bir düz seviyorum. Hani çukurlaşıp alttan böyle gelen şeyi sevmiyorum.
Evet. Hı hı.
Böyle baktım Mokka pek hoşuma gitmedi. O sırada Astra hiç aklımda yoktu. Yani hiç yoktu. Ay yüksek bir araba alayım diyordum. Birazcık hafif yüksek olsun falan.
Evet.
Astra'yı gördüm. Dur dedim bir bakayım dedim. Baktım içine. İçi çok hoşuma gitti. Yani hala hoşuma gider mesela. Çok seviyorum ya şu düzeni şuraları.
Evet, yani ben ilk defa senin aracında bindim Astra'ya.
Aha.
Daha önce hani Astra'ya binme gibi durum söz konusu değildi. Gerçekten araba güzel yani kaliteli.
Yani ben bilmiyorum çok çok beğendim. Yani gerçekten böyle ilk şeye gibi ilk
Piyano bilek falan yapmışlar. Ha, bunlar bir tek biraz toz tutuyor değil mi? O olayı biraz şey var.
ha biraz toz tutuyor. Aynen. Böyle ilk görüşte beğendim. Hatta böyle yani o gün karar verdik alıverdik oradaki arabayı. Öyle oldu yani tam. Tam olarak öyle oldu yani. Hiç düşünmedik yani.
Ya şu arabanın mesela ekran kısmını da yeni artık elektrikli araçların ekranı gibi yapmışlar yani.
Tabii.
O da çok güzel.
Yalnız tek şey söyleyeyim. Mesela ekran böyle komple gözüküyor ya.
Hı hı.
Aslında komple değil mesela. Şöyle ayrı bir ekran var. Şurada ayrı bir ekran var.
Değil mi? Evet.
Hani aslında o kötü olmuş. Bazı arabalarda full hepsi ekran.
Full gidiyor. Bunda iki bölmeden oluşuyor.
Bunda iki bölme. Ama mesela şurası falan birçok Citroen'e göre falan çok güzel. Yani uzunlamasına böyle yerleşik.
Evet.
Hani bazılarına çok küçük alan kalmış falan. Hani bu olay güzel. Yani bu ekran şeyi güzel. Sadece dezavantaj söyleyeyim. Mesela ekranda kadranlar yok mesela. Bu görsel bir şey olmasına rağmen, hayalet ekran olmasına rağmen öyle bir programlama yapmamışlar. Sadece rakamsal şeyler var. Böyle kadranlı işte gaz, hız, ha, analog şekli yok yani.
Analog olarak göremiyorsun yani.
Mesela o da olsa güzelmiş. Yani tek şey var. Mesela çok fonksiyonel değil. İşte iki parça var altında da istediğin iki parçayı koyuyorsun. İşte ben radyoyla ortalama şeyleri koymuşum. Üstte zaten hız aynı.
Ama hani daha böyle gelişmiş olabilirdi bu ekran, hayalet ekran. Mesela en büyük dezavantajlarından bence şeyi bu. Beğenmediğim taraflarından biri bu.
Evet.
Onun dışında genel anlamda şey. Bir de direksiyon böyle ilk oturduğunda çok büyük geliyor. İlginç bir şey. Bunun direksiyonu çok büyük yapmışlar diğer arabalara göre.
Hı.
Hani ben alıştım artık hani kullandığım için sürekli.
Hı hı.
Hani direksiyon şey geliyor. Normal geliyor ama ha diğer arabalarda çok daha böyle küçük bir direksiyon.
Daha ufak kompakt bir şey olabilir diyorsun.
Buna da kocaman direksiyon koymuşlar ilginç bir şekilde.
Özellikle Peugeot'ların direksiyonu falan çok ufak.
<laughs> Çok küçük onlar da.
508 mesela kullandım ben.
Aynen.
Hani arabanın cüssesine göre direksiyon hakikaten yarış arabası kullanım modu veriyor insana.
Aynen. Çok farklı. Aynen öyle. İşte onun dışında öyle çok şey yok. Ben hani kullanış olarak bahsedeyim biraz o zaman.
Evet.
Yani 130 beygir gücü var. Kötü değil. Hani ilk hızlanmaları falan çok iyi. Yani böyle hani seriliği falan çok iyi. Sesi güzel. Mesela arabanın sesini mesela çok severim ben. Bayağı böyle güzel bir sesi var. Hiç yüksek.
Hı hı.
Bir de giderken otobanda vesaire ses gelmiyor. Yani öyle çok bir gürültülü bir araba değil.
Rüzgar sesi içeri.
Ha, rüzgar sesi de az. Böyle yumuşak, sürüşü güzel.
Evet.
Böyle küt yani şey değil böyle. Çukura girdiğinde şey olduğunda böyle ses arabada böyle trim sesi yok. Tok bir araba.
Langır lungur değil yani.
Tabii şey yol tutuşu güzel.
Evet.
Yani onlarda hiçbir sıkıntı yok. Yani genel olarak gücü iyi. Tek şey eski kullandığım arabalara göre böyle yüksek şeyde hızla giderken örneğin 130'da gidiyorsun. Bir hızlanayım diyorsun. Bir araba geçti. Sen de onu takip edeyim diyorsun mesela.
Hı hı.
O hızlı giderkenki hızlanma biraz yavaş.
Evet.
Yani hemen böyle şey olmuyor. Ama normal durup kalkma hızlanması çok iyi. Onda hiçbir sıkıntı yok. Biraz yüksek hızlarda böyle ani hızlanmaları zayıf.
Abi o da normal yani 1200 motor araba sonuçta bakacak olsan.
O da zayıf. Ha yani 1.2 aynen öyle. Onda da pek böyle bir şey yok. Onun dışında arabanın özellikleri çok iyi. Yani bu arabaya özel özellikleri çok iyi. Onun hani böyle kabaca sevdiğim şeylerden bahsedeyim.
Bu zaten full paket herhalde, değil mi?
Bu full paket GS diye geçiyor ama son 2024 yılında GS'yi orta paket gibi yapmışlar. Ultimate diye bir paket daha yapmışlar.
Hı hı.
Tek farkı bundan şu head-up display diye şu ekrana verilen öne doğru yola doğru cama yansıtma var.
Cama yansıtma. Hı.
Onun dışında bir şey yok. O Ultimate olmuş. Yani bu aslında Ultimate gibi bir paket.
Evet.
Yani arada kalıyor. Çünkü öteki yani şu anki GS'de jantlar falan daha kötü.
Hı hı.
Bunun özellikle en çok sevdiğim mesela arabanın özelliklerinden biri jantları çok güzel.
Evet.
Hani 19 inç çok böyle güzel şekilli jant yapmışlar arabaya.
Gösteriyor arabayı.
Çok güzel gösteriyor. Artı şekli güzel. Ön taraf çok hani şeye Chevrolet'in Camaro'su vardır. Camaro gibi.
Evet evet. Evet.
Artı far sistemi mükemmel bu arabada. Böyle LED Matrix diye bir far koymuşlar. Yani önünü aydınlatırken şurada araba varsa arabayı karanlık bırakıyor. Önünü aydınlatmaya devam ediyor, böyle şey değil.
Bir tarafa kısıyor değil mi?
Bir tarafı kısıyor.
Hı.
Şey değil yani uzun kısa hani otomatik olanlar var öyle değil yani.
Evet.
Hani bu direkt böyle önü de karartıyor, sağı karartıyor gerekirse solu karartıyor, önü aydınlatıyor. Çok böyle farklı güzel bir sistem var. Özellikle böyle karanlık yollarda çok güzel görünüyor böyle hani yollar.
Hı hı.
Mesela o çok hoşuma gider.
Biz tabii gündüz şimdi çektiğimiz için onu görme imkanımız olmayacak ama.
Tabii tabii şu anda şey yok. Aynen. Onun dışında Genel olarak o şeyleri zaten fullde hani o şerit takip olsun, işte adaptif hız sabitlemeler olsun. Drive assist var mesela, kendi işte gidiyor bir süre şey hız sabitlemeyle hani hep tutuyorsun tabii, bırakırsan direksiyonu alarm veriyor.
Direksiyon teması istiyor değil mi?
İstiyor hep böyle bir o şeyi tuttuğunu hissetmek istiyor. Ama hani genel olarak böyle özellikleri gayet iyi. Cam tavanı var, açılan tavanı var.
Evet. Yakıt tüketimin nasıl?
Ha, yakıt tüketimi ilk zamanlar böyle şimdi yavaş şöyle yani bütün arabalarda aynı şey var gerçi. 80-90'la hani gidersen hep böyle altta oluyor da işte zaten öyle gidemediğimiz için hani aşağı yukarı böyle bir hani 110, 120, 130 falan gidiyoruz.
Evet.
Yani otobanda 140'la falan giderim genelde.
Hı hı.
Hani bu civarlarda böyle 7 litreler civarındaydı en son. Biraz 10.000 kilometreden sonra düştü gerçekten. Bak şimdi bakalım canlı. Bak 6.6'da mesela son 2500 kilometrede.
Gayet güzel, kabul edilebilir bir rakam.
Bak 6.7'de bir trip'in biri. Yani 6.6 6.7'ye düştü.
Evet.
7 küsürlerdeydi ama bayağı böyle hızlı gidiyordum falan.
Hı hı.
7 küsürlerdeydi ama o 6 şey gayet iyi ya bu şeyler için. Hani bu motor için sonuçta.
Abi şöyle söyleyeyim, benim C3 Aircross'ta bak inince gösteririm sana.
Hı hı.
Şehir içi şehirler arası ortalamam şu an 10 litre.
Tabii şehir içi biraz daha şeydir de.
Yani ona göre bu arabanın çok iyiymiş gerçekten.
Evet.
Hani aynı motor. E tabii arabanın hani aerodinamik yapısı, kasası, ağırlığı, her şey, lastiklerine kadar yakıtı her şey etkiliyor ya.
Tabii. Tabii tabii. Tabii tabii. Bir de şey var, o kamera sistemleri falan var. Bak onlarda önde kamerası var, işte arkada kamerası var, yanlarda kamerası var. O 360 derece kamera sistemi var.
360.
Genel olarak böyle hani özellikleri iyi arabanın, çok kullanışlı. İşte anahtarsız çalıştırması, o tarz şeyleri.
Evet.
Zaten onlar standart hani var. Genel olarak aklıma gelenler bunlar. Şu koltuk ayarlamalar şeyler hep dijital işte hafızalı koltukları var.
Isıtma var herhalde.
Isıtma var.
Hı hı.
Direksiyon ısıtma var aynı zamanda.
Evet.
İki koltukta ısıtma var, direksiyon ısıtma var. Yani genel hani full şey özellikleri var. Hani birçok arabada olmayan birçok özelliği var.
Biraz bir şey yapsana. 120'lere falan çıksana. Bakalım içeri ses tonu nasıl.
Şöyle müzik dinlerken özellikle hiç ses yok. <laughs> Biraz şimdi sessiz gittiğimiz için.
Evet. Yok, yine 120'lere göre çok iyi ya.
Gene de yani çok böyle bir yol sesi falan öyle aşırı bir şey yok hakikaten.
Yok yok, hayır. Gayet iyi.
Bak drive assist yapalım mesela. O kendi şimdi şeyleri şeridi görüyor, virajı dönüyor.
Evet. Ne kadar sürede uyarıyor seni?
Bir 20-30 saniyede uyarıyor hemen.
Bak hemen kendi oynatıyor. <laughs>
Aynen, kendi şimdi kamyonu da görecek şimdi bak.
Kamyona göre kendi vay.
Şu anda ben frenlemiyorum mesela, kendi frenliyor.
Peki sinyal verip geçiyor mu yoksa takip mi ediyor?
Yok. Geçmiyor.
Ha.
Yavaşlıyor. Onun hızına düşüyor.
Abartma diyorsun sen de.
Ha, aynen.
<laughs> O zaman biz inelim kendi gitsin.
<laughs> O da nerede? Aynen. Şimdi o bir süre sonra şimdi öndekinin şeyi ayarlanıyor. Hani bu tarz bir sürü arabada aynı sistem var ya.
Evet.
Yakın ya da uzak ayarlıyorsun öndekine göre. Şimdi o kendi gidiyor. Tabii arada tut diyor, tutuyorsun.
Peki bu özelliğini kullanıyor musun yoksa kontrolün kendinde mi olmasını istiyorsun?
Ben kullanıyorum bazen ya. Uzun yolda kullanıyorsun tabii.
Hı.
Mesela yazlığa giderken falan kullanıyorum ben.
Evet.
Bir mesaj falan yazacakken çok güzel oluyor mesela. Mesaj hani hem dikkatin azalıyor ya.
Evet.
Bir mesaj yazarken özellikle o hazırda kendi kullansın.
Tabii yazılmaması tercihimiz burada da yani.
Tabii tabii tercihimiz de.
<laughs> Bazen de yazmak zorunda kalabiliyoruz yani.
<laughs> Yazarken en azından böyle hani seni yolda tutuyor yani.
Peki öndeki araç mesela gidiyor. Şu an mesela önümüzde bir araç var.
Evet.
Araç aniden makas atar gibi saçma sapan bir hareket yaptı. O zaman ne yapacak araba?
Yani şöyle burada öndekini görüyor.
Güvenebilir misin o hareketine adamın?
O çekildiği zaman boş sanıyor zaten. Yani görmüyor orayı. Yani senin şeridin çıktıysa.
İşte şu var. Mesela şunu kastediyorum. Önünde diyelim.
Ha, hemen önüne geçerse mi diyorsun?
Hayır, önünde diyelim köpek ölüsü veya domuz ölüsü veya büyük bir şey var veya bir plastik parça var.
Ha, tamam.
O ondan kaçtı. Hızlı bir şekilde refleks olarak kaçtı. Makas atar gibi.
Hı.
Araba o parçayı algılayıp fren mi yapacak yoksa hiçbir şey yokmuş gibi devam mı edecek?
Parçayı algılayamaz sanmıyorum. Hani onu hiç böyle başımıza gelmedi.
Değil mi? Üstünden geçer gider gibi.
Bak şimdi kendi frenliyor mesela yavaş yavaş.
Evet.
Ha şey oluyor bazen. Ha öyle küçük şeyleri algılamıyor ama yaya algılama şeyi var. Ona özellikle şey yapıyor.
Ay ay algılar.
Ona alarm veriyor. Mesela şey oluyor işte, atıyorum şehirler arası bir yolda gidiyorsun sabit hızla.
Şu üniversiteye doğru girelim mi?
Girelim. Sabit hızla gidiyorsun. Önde mesela ışık var bir yerde duruyor ya.
Hı hı.
Sen ellemeden o ışığa kadar duruyor.
Evet.
Duruyor. Hala aslında hız sabitleme devrede oluyor. İşte şeye pause şeyine basınca şey yapınca tekrar onlarla beraber hızlanmaya başlıyor.
Evet.
Hani gaza basmadan. O güzel. Hani çok evet sık kullanılan bir şey değil ama yine de olması iyi bir şey yani. <laughs>
Yok iç genişliği falan da güzel arabanın ya.
Ya burada ha tek şey, onu birazdan çekersin. Arka diz mesafesi biraz düşük.
Evet.
Yani bir de bagajımız küçük biraz.
Onları gösteririz birazdan.
Ha bagaj küçük ama yani bu tarz arabaların ki kadardır. Hani küçük derken normaline göre küçük. Yani bu segmente göre küçük.
Tabii yani. Sedan bir araca göre tabii ki ufak olacak.
Ha diz mesafesi özellikle bir de şu koltukta hani sürücü rahat insin binsin diye arabayı stop ettiğinde geri gidiyor, gidiş var.
Hı hı.
Hani açılıyor biraz burası.
Bindiğinde tekrardan aynı pozisyona geliyor.
Ha bindiğinde tekrar pozisyona giriyor. O sırada mesela arkaya binen inen biri olsa çok dar bir hani anca böyle zor giriyor gibi oluyor. Hani arka koltuğa çok yakınlaştığı için bir o böyle diz mesafesi biraz kötü arkada.
Evet.
Hani kalabalık aile için biraz bagaj açısından falan da sıkıntı tabii. İki büyük valiz mesela zor sığıyor ya da sığmıyor. İşte bir büyük bir küçük gibi filan.
Hı hı.
Yanlarında da bir şeyler gibi düşün. Bagaj küçük.
Şeyler iyi yani böyle hani trim sesi yok.
Evet. Malzemeler falan iyi.
Aynen böyle bir genel anlamda şey değil.
Yok, benim hoşuma gitti araba ya.
Yani mesela cam tavanı var, açılıyor komple.
Evet.
Perdesi var ama mesela şey otomatik değil, elle çekiyorsun. Bazı arabalarda otomatik oluyor mesela.
Hı hı.
Bunu da elle çekiyorsun. Bak fren yapıyor. Şimdi nereye fren? Sınırı 70 sanıyorlar bunlarda.
Evet. Evet arkadaşlar, arabayla ilgili birazdan ben de geçeceğim direksiyona. Bir de ben bakacağım nasıl gidiyor. Ne var ne yok. Benim biraz da hani size şeyim olacak.
Bir sen de tecrübelerini paylaş.
Tecrübelerimi ufak ufak söyleyeceğim.
Sürüş tecrübesini.
Sürüş tecrübesini.
<laughs> Şu vites sistemleri falan çok güzel. Zaten standart oldu bu PSA grupta. Neredeyse Peugeot'da da aynı sistem var.
Çok kibar oldu ya, değil mi?
Ha yani böyle sap gibi.
Ben buna bir tek şeyde takılıyorum.
Şuranın düz olması daha güzel oluyor.
Diyorum ya biz şimdi tespihi nereye asacağız? <laughs> Vites almış.
Ha aynen onu falan <laughs> asarsın.
<laughs> Artık abi.
Hani onun dışında sürücü modları var. Ben hiç kullanmıyorum. Hani spor modu ya da ekonomik modu. Hep genelde standart modda giderim.
Hı hı.
Spor modda biraz devirler yükseliyor. Daha iyi gidiyor tabii.
Arabanın sesi de bir tık daha değişir tabii.
Tabii tabii.
Hı hı.
Onun dışında bu işte önde şey var. Peşinden söyleyeyim sonra tanıtırsın. Mesela kablosuz şarj özelliği var orada. Burada bardaklıkları var. Bunlara kapaklar koymuşlar.
Sağdan inelim abi. Üniversiteye girelim ben.
Buradan kapaklar koymuşlar.
Kablosuz şarj var değil mi bunda?
Var var. Şey iyi olmuş bak, bunları kapatmaları falan güzel olmuş.
Evet.
Şurası güzel duruyor.
Ya mesela telefonu oraya asmasan, buraya da düz koysan çok rahat koyarsın.
Tabii tabii içeri de koyabilirsin.
İyi olmuş yani işte. Evet evet.
Ben hani onu öyle astım şey olarak ama o da olabilir evet.
Yalnız telefon da orada tam olmuş. Yani şöyle söyleyeyim, görüntülü görüşme bile yapsan görüşürsün yani.
Bak araya ürün yerleştirme yapalım. Şimdi Nettek'ten aldım şu şeyi.
Hı hı.
Şurada böyle hani ızgaraya normal takılan böyle maşa gibi girenler var.
Evet evet.
Onlar mesela çok şey olmuyor, sağlıklı olmuyor, böyle oynuyor ya yerinden.
Hı hı.
Bunda böyle ucunda hafif kanca olan aynı ızgaraya geçenler var. Onu sıkıştırıyorsun böyle kanca şeye sıkışıyor resmen bu ızgaraya.
Evet.
Çok sağlam yani şu düşecek bir şey değil artık. Hani kancası olduğu için.
Aynen aynen.
Bir de böyle hazır şeyli kılıflar oluyor. Bunlar da al ha evet direkt yapışıyor çok.
MagSafe'le direkt yapışıyor.
Ben de hani bunu yeni aldım, çok güzel oldu oraya.
Benim de hoşuma gitti. Ben de şimdi şeyden Temu'dan bir sipariş verdim. Bir tane.
Hı
O da vakumlu abi. Böyle cama emiyor böyle istediğin yere yapışıyor.
hı.
Mesela sunroof'a bile yapıştırıyorsun.
Hı. O da güzel. Aynen.
360 dönüyor falan böyle.
Tabii tabii yani şey şu ızgaradakiler çok iyi olmuyor da dediğin gibi iyi iyi bu, ben de buna memnun oldum.
Bir de onu deneyeceğim yani ben de. Evet. Aynen. Eğer ben de ondan memnun kalmazsam ben de bunu deneyebilirim.
Güzel oldu yani. Sağlam oldu. Hatta kılıfının kendi şeyi varmış. Ben onu bilmiyordum. Şu özelliği varmış. Hani hem şu kablosuz şarj için şey.
Hı hı. Evet.
Hani ekstra ona plastik de tak şey de takmadık. Metal de takmadık yani şey olmasın diye.
Evet. Direkt yapıştı.
Aynen.
Evet, birazdan ben direksiyona geçeceğim. Tekrardan devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kemerimizi takıyoruz ve denemeye başlıyoruz.
Evet. Kameramız dönmüş.
Bu arada abi hemen hemen boylarımız yakın olduğu için hiçbir ayarını bozmuyorum bak. <laughs>
Ben biraz daha dik kullanıyorum. Son zamanlarda sırtım ağrıyor böyle çok eğik olup böyle dik şeye başımı döndürünce.
Ama şu var, koltuğun şey yapısı falan güzel. Yani böyle kavruyor, evet.
Güzel kavruyor şeyi. Aynen. Bir de şey elektronik yani koltuğun ileri gerisi yukarısı aşağısı her şeyi. Sürücü koltuğu için öyle, şeyde öyle değil. Yolcu koltuğunda öyle değil.
Şu klima düğme olayları bence böyle çok daha iyi değil mi ya dokunmatikten ziyade?
Tabii tabii şurası hakikaten kestirme kısa yol gibi oluyor.
Böyle
Şu ekranı şey yapmadan, kapatmadan klimayı böyle arttırıp azaltabiliyoruz. İşte fanı arttırıyoruz. Şeyi şu üstte de yazıyor görüyorsun küçük şekilde.
evet. Çünkü sürekli böyle bunu ekrandan kurcalamak arabayı kullanırken zorlaştırıyor.
Tabii. Evet, Peugeot'larda biraz böyle dokunmatik zor oluyor. Açman, kapatman falan gerekiyor.
Citroen de öyle işte.
Ha yani benim hoşuma gitmiyor. Bu böyle daha iyi olmuş. Aynı zamanda şu renkler falan değişiyor. Hani hayalet ekranı çok olumsuz bahsettik ama mesela yeşil oluyor, kırmızı oluyor, sarı oluyor. Onu bir değiştirebiliyoruz. Vallahi ufak bir görsel katıyor.
Bu çekim olayında güvenlik amaçlı mı koydun?
Evet ya, bu ne olur ne olmaz.
Artık kim haklı kim suçlu belli değil, değil mi günümüzde?
Evet, adam geri geri geliyor. Sen arkadan çarpıyorsun. Sen suçlu oluyorsun. Halbuki o geri geri geliyor falan. Onun gibi bir sürü şey ya da insanlar atlıyor önüne. Her şey oluyor.
Veya durduğu yerde zarar vermeye çalışanlar var.
Tabii tabii tabii.
Park halinde geliyor, çarpıyor, gidiyor.
Yani çok basit bir şey uyduruk hani çok böyle rezolüsyonu yüksek bir kamera almıyorsun. Çok pahalı da değil. O yüzden aslında çok şey.
Evet.
Bir de otomatik kendi çekiyor şu anda. Hani çalıştırdığın an çekiyor.
Hı hı.
O da güzel yani kapattığın an kapanıyor. Hiçbir onunla ilgili bir işlem yapmıyorsun.
Evet.
Ben bu 3 silindirin sesini seviyorum. Böyle farklı güzel bir sesi var motorda.
Şu modlara bakalım mı? Bu neymiş?
Bakalım.
Eco, normal. Spor. Sporda kırmızıya mı dönüyor?
Ha evet.
Evet. Sporda start stop'u da devre dışı bırakıyor galiba.
Ha, olabilir.
Bak gördün mü, hemen çalıştırdı.
Ha, aynen doğru.
Hemen gaz tepkisi değişiyor bak.
Hmm, aynen. Şeyleri güzel, vites sistemi güzel. Öyle hissettirmiyor yani. Vites geçişlerini hissettirmiyor.
Evet.
EAT şanzıman diye geçiyor bunlar. 8 ileri.
Sen bu arabayı sportta kullandın mı?
Bir kere kullandım.
Çok farklıymış. <laughs>
<laughs> Aynen. Bir kere kullandım. Özellikle şeyde güzel oluyor sporda kullanmak. Böyle bir dağ yolu gidiyorsun mesela, tırmanma vesaire, araba sollaman lazım böyle riskli yollarda az, tabii yüksek tutup sollamayı kolaylaştırıyor.
Tabii. Deviri yüksek tuttuğu için kesilmiyorsun.
Yani otobanda çok önemli değil de.
Yalnız abi viraja bakar mısın? Arabayla mesela 120-130 viraj yapıyorsun. Hiç tık etmiyor bak.
Tabii tabii.
Bak çok iyi.
İyi değil mi? Şimdi sen diğer arabayı kullandığın için hani şey hissedersin farkı.
Evet. Yok yok, gayet güzel. Astra ile ilgili genel olarak söyleyeceklerimiz bu kadar. Senin ilaveten eklemek istediğin bir şey var mı Burak abi?
Valla ben hani daha lüks arabalar da kullandım hep ama bu Astra'yı gerçekten aslında çok seviyorum.
Evet.
Yani böyle motor gücü olarak, sesi olarak, kullanışı, böyle tokluğu, tipi, yani önden mesela yakışıklı geliyor bana çok.
Evet.
Arka da öyle de ön çok yakışıklı geliyor. <laughs> Far agresif duruyor.
Ön daha bir agresif duruyor arabanın.
Far sistemi çok güzel. Yani gerçekten hani ben çok severek kullanıyorum. Hani satmayı düşünüyorum ama hani amaç böyle sevmediğimden değil. Biraz daha üst segment premium araç almak için sadece.
Evet. Tabii. Zaten Mercedes'i de çekemeden videoyu sattın.
Yani onu sattık.
<laughs> İçime ukde kaldı. <laughs>
Aynen. Şimdi BMW alacağız. O Mercedes özellikle almıyorum. Çok alçaktı AMG.
Evet.
Her yere sürtüyordu sürekli.
Hı-hı.
<laughs>
Şu an normal moda aldım tekrardan aracı. Ama normalde de öyle mesela dip gaz, gaza böyle oturmadan tatlı tatlı gaz verdiğinde arabanın akışı iyi yani. Hani adamlar hani 3 silindir 1.2 motor yapmışlar ama araba böyle hiç şey ben 1.2'yim demiyor yani.
Tabii tabii çok iyi. Yok yok. Hiç öyle eskiden hani tabii tabii eskiden ön yargı vardı ya, bir iki motor bunu kaldırır mı?
Ama artık teknoloji konuşuyor yani.
İşte yok öyle yok böyle.
Evet.
Şimdi hiç öyle bir şey yok yani. Onun bu bir iki ile alakası yok olayın.
Aynen.
Motor teknolojisi bambaşka.
Teknoloji artık günümüz şartlarında zaten vergiler inanılmaz olduğu için ufak motorla yüksek tork, yüksek beygir gücü elde etmeye başladılar.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Aynen. Bak ondan bahsetmedik. Vergisi yıllık 7000 lira şu anda 2024 yılı için.
Hı.
Yani 3500 3500.
Evet.
1.2 motor olduğu için, bir de sıfır yeni olduğu için yıldan dolayı hani böyle.
Hı. Arkadaşlar araçla ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Videoyu da çok fazla uzun tutup sizleri sıkmak istemiyoruz. Artık yeni araçla bir video gelir diye düşünüyorum. Bir başka deneyim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.